Değerli Türk dünyası, KARABAĞIN kurtuluşu için düğmeye basan güçlü Turan ekibinin ana isimleri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar. Bu isimler diplomaside ve dünyadaki olayları okumada güçlü bir akıl. Evet, bu akıl artık iyiliğin, adaletin yanındaki üst akıl. Niye üst akıl? Adaleti ve hakkaniyeti temsil eden, bölgede barış ve istikrarı, insanların mutluluğunu ve bu konuda Libya'dalar, bu konuda Suriye'deler, bu konuda Doğu Karadeniz'deler. Öyle geniş jeopolitik üzerinde öyle önemli akrasyonlar yapıyorlar ki ve Türkiye'nin milli savunma sanayini öyle güçlü hale getirdiler ki ve bu gelişime öyle hız verdiler ki Türkiye'nin ve bölgedeki dengelerin tamamen değiştiğini görebiliyoruz. Bölgeyi tamamen domine eden ve dünyanın yönetildiği iddia edilen Beyaz Saray'da ve benzeri yerlerde devamlı gündemin Türkiye olmasına ve muhatapların Türkiye olmasına yol açan bir durum bu. KARABAĞIN kurtuluşu için sizlere videoyu çektiğimde ilk KARABAĞIN kurtuluşunun SİHA'larla olacağını ifade ettiğimde bu videomu hatırlayanlarınız var mıdır? Hatırlayanlar varsa lütfen yayınımın altına yazsınlar. Sizlere sanki bugünü okumuş gibi KARABAĞIN kurtuluşunu söylediğimde abi 30 yıldır bir şey olmadı, sen nereden çıkardın bu videoyu, neden böyle haber yapıyorsun diye bana yüzlerce soru gelmişti. Ama ben KARABAĞIN kokusunu almıştım. KARABAĞIN o özlem kokusunu almıştım. Kelbecer'i, Fuzuli'yi, evet bu güzel şehirleri, özellikle Gubatlı'yı, Şuşa'yı, bunların kokusunu almıştım. Evet, öyle güzel, öyle coşkulu bir yayın yapmıştım ki sizler de teveccüh etmiştiniz. Evet, KARABAĞIN alınması ile ilgili tabii ki benim o anki heyecanım belli hızlarda, bir haftalık, belli saatlerde önemli yerlerin alınacağı yazıyordu. Ama tabii ki SİHA gücümüzün çok orantılı bir kısmıyla operasyon yapıldığı için, tüm SİHA'larımızda yapılmadığı için benim dediğim sürede olmasa da çok kısa bir sürede 1,5 aya kalmadan Karabağ aldık. Şimdi diyenleriniz olacaktır. Türkiye, evet, Paşinyan doğru söylüyor. Paşinyan doğru söylüyor. Paşinyan ayda yılda saat günde bir defa aynı yeri gösterir ya, iki defa mı bir defa mı? Paşinyan da aynısını söylüyor. Diyor ki KARABAĞIN kurtuluşunu Türkiye sağladı. Heh, doğru söyledin Dolanyan, Yalvaryan.
Doğru söyledin. Evet, Türkiye yanı başında. Kardeşlerin toprakları işgal edilmiş olurken rahat durur mu? Sayın Cumhurbaşkanımız uyuyabilir miydi? Uyumadı. Sayın Çavuşoğlu uyuyabildi mi? Uyumadı. Sayın Akar uyumadı. Hiçbirisi uyumadı. Karabağ'la yattılar, Karabağ'la kalktılar. Şimdi sizlere ben o yayında SİHA'larla mücadele edileceğini ve Türk askerinin özellikle Azerbaycan askerine özel eğitimlerle önemli donatımlar gerçekleştirdiğini ve bu eğitimleri baskın ve benzeri sistemleri tatbikatlarda da görmüştünüz. Birçok alanda uygulattığını anlatmıştım. Sahada o gün videomda yaptığım, anlattığım her şey 2. Karabağ Savaşı'nda gerçekleşti değerli izleyenler. İşte bu yayınların güzelliği burada. Uygun atmosferi sağlıyor ve bu konuda yapılan çalışmaların daha ivmeli ve coşkulu olmasını sağlıyor. Şimdi biz Cumhurbaşkanımıza, biz Dışişleri Bakanımıza, Savunma Bakanımıza teşekkür etmeyelim de kime teşekkür edelim? Yüce Allah'a hamdolsun. Böyle güzel liderler çevresiyle, Türk dünyasıyla evet devamlı ilintili, kendi kabuğuna çekilmemiş, dünyayı okuyan güzel liderlerimiz var. Şükürler olsun Rabbime. Hulusi Akar'ın özellikle Azerbaycan-Ermenistan gerginliğinde, Orta Asya'ya yaptığı ziyaretlerde askeri ve diğer anlaşmaları iyi okumamız gerekiyor. Biz kilometrelerce uzaktaki Libya'da, orada Türklüğün, evet Mısrata'daki Türk kardeşlerimizin çığlığını duyarak gittik oraya. Evet, Müslüman kardeşlerimizin sesini duyarak gittik. Şimdi iki eşit devlet gibi iki eşit güç dengesinde orada görüşme gerçekleştiriliyor. Yani Libya hükümetini ipten aldık değerli izleyenler. Suriye'de de mazlumlara karşı operasyonlar yapan zalimlere karşı Türkiye çelik yumruğunu gösterdi. İşte Karabağ'ın kurtuluşu için adımı atan ve kimsenin Fuzuli ve Cebrail'i aklına bile getiremediği, hele Şuşa'yı artık hayalimizde bile göremeyiz dediği bu günlerde işte böyle bir büyük reformu gerçekleştiren bu yiğitlerin ne kadar güzel bir adım attığını görünce şimdiki sıkıntıda da ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Tabii ki Ruslar bu kadar güzel hamlemize karşı bir hamle yapacaklarını ve bu hamlenin Hankendi'de geleceğini sizlere yayınımda çok net ifade ettim. Özellikle Şuşa'dan ilerledik, Hankendi'ye yaklaştık. Ben ondan birkaç gün öncesinde Hankendi'ye varırsak Putin neden hareket etmedi şaşırdım demiştim. Çünkü Putin'in de bir çizgisi olduğunu biliyoruz. Düşmanımızın da ne gibi refleksleri olduğunu artık anladık birçok coğrafyada.
Ama Türkiye durmuyor. Türkiye beyanat gücüyle, bakın söylem, beyanat, açıklama gücüyle sahadaki askeri gücünü aynı anda geliştiriyor. Yani bu konuda Türkiye bir şeyler söylerken altını dolduruyor. Yüksek zeki mühendislerimiz ve Türk insan ufkunun sınırsızlığı ve Yüce Allah'ın bu imkanları vermesi neticesinde güçlü buluşlar ve güçlü silah organizasyonları geliştirdik. İşte bu fetihler böyle güzel akıl ve böyle kararlılıklarla doğmaktadır. Ve Türkiye'nin şu anda geliştirdiği füze, hava savunma sistemleri ve SİHA sistemlerine evet tahmin edilemeyecek kadar önemli kazanımlar, önemli teknolojiler eklendi. Ve daha da sayamayacağım birçok silah teknolojisi ve yüksek, tahrip gücü yüksek olan silahları da tabii ki ürettik. Şimdi Karabağ'da Türkiye'nin gücünü kabul etti Rusya. Daha önce bırakın askerin gitmesini, herhangi lafını bile tahammül edemeyen bir Putin, şimdi Türk askerinin Karabağ'da kendisini denetlemesine müsaade etmek durumunda kalıyor. İşte Şuşa'yı güvende tutacak, Cebrail'i ve Fuzuli'yi güvende tutacak kahraman Türk askerini siz bir yere zapt edemezsiniz. Orada bir haksızlık gördü mü icra ve denetleme görevi der, gider. Yani siz Şuşa'yı alır mıyız? 30 senedir ihmal yok, artık elden gitti diye düşündüğünüz günlerde bu güzel isimlerin yaptığı bu güzel cesaret ve Sayın Aliyev'e arkandayız, girmelisin dediği bu günlerde, işte şimdiki geldiğimiz bu günlerde de yine bu irade ve bu kararlılıkla Karabağ'a yürüyeceğiz. Evet, onlar Karabağ'a yürüyorlar. Özgürlüğün Türk dünyasının önünü açmak için. Sizler de bu güzel liderlere desteğinizi arttırmak ve onlara bu yaptıkları destekten ötürü en büyük teşekkür etmek için onlara, evet onlara desteğe yürüyün. Sizlerin teşekkürlerini alıyorlar. Sayın Aliyev'in de Fuzuli'ye yaptığı gidiş inşallah diğer şehirlere de ulaşır ve bu ziyaretler önemli bir şekilde oranın Azerbaycan'ın toprağı olduğunu tüm dünyaya haykırırız. Unutulmasın, Türklerle şaka olmaz. Hele sadece şarkı söyler, sadece gezer, güzel resim yapar, sanat insanlarıdır dedikleri Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimizin nasıl savaşçı ruhları olduklarını, nasıl Cengiz'in, Mete'nin torunları olduklarını tüm dünya iyi gördü. Sayın Hulusi Akar'ın Azerbaycan Savunma Bakanı ile kucaklaşırken ve zafer açıklaması yaparken ki o yiğit görüntüleri hala gözlerimizde. Teşekkürler Türk dünyası, teşekkürler Erdoğan, teşekkürler, evet, güzel hamlelerinizde daha büyük güçlü günlere. İnşallah Aliyev'e destek olmaya, Başkomutan Aliyev'e destek olmaya devam edeceğiz. Putin'in tehditlerine karşı onu yalnız bırakmayacağız.
O da zaten Türkiye'ye şunu söylemek istiyor. Putin'le siz muhatap olun. Ben Ermenistan'la müdahale edeyim. Siz de onu domine edin diyor. Güzel bir strateji. Olaylara gerçekçi ve iyi bercekte bakıyoruz. Evet, bu kutlu yürüyüşe destek olmaya var mısınız? Evet, Rusları Karabağ'dan geri çıkarmaya var mıyız? Varız. Askerimiz zaten yola çıkıyor. Evet, bir dahaki konuya kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Duygulandım ve ilk Karabağ'a yapacağımız operasyonu aylar öncesinde yayınımda belirtmiştim ve bu duygulu halimde sizlere bunu paylaştım. Kendinize çok iyi bakın. Karabağ alınacak dediğimde bize şaşırıp evet hayal mi görüyorsun diyenler alındıktan sonra birçoğunun teşekkürü ve gerçekten haklı çıktın diye mesaj atmaları beni duygulandırdı. Görüşmek üzere değerli izleyenler.